Ağız, dil, kulak olmadan iletişim mümkün mü? Yani konuşabilir miyiz birbirimizle? Elbette. Bunu 12.000 yıl öncesine kadar yapabiliyorduk. Ve hala günümüzde bir avuç aborjin Avustralya'da bunu yapmaya devam ediyor. Tüm insanlar, tüm hayvanlar, tüm bitkiler bir zamanlar ağız, dil, kulak olmadan konuşup anlaşıyordu. Hem de en ince detayına kadar. Şu an beni ne kadar net anlayabiliyorsanız bir zamanlar ağız, dil, kulak olmadan da aynı şekilde anlaşabiliyorduk. Ve bu güzelliği sürdüren artık bir avuç aborjin değil, Refik Korkmaz eğitimini alan herkes bu iletişimi çoğaltıyor. Gün gelecek, tüm evren 12.000 yıl önce sahip olduğumuz bu iletişim şekline geri dönecek. Refik Korkmaz eğitimleri.